Merhaba arkadaşlar. Bugün engelli raporuyla Ö T V indirimli olarak alınabilen Fiat marka otomobilleri inceleyeceğiz. Fiat'ın otomobillerini çok sık incelemeye gitmiyoruz. Ancak son dönemlerde rakiplerinin de fiyatlarından dolayı Fiat otomobillere ilgi bayağı arttı. Ve sizin de istekleriniz doğrultusunda yirmi beş Ağustos itibariyle Fiat otomobillerini incelemeye geldik. Egea Cross'la deneme sürüşüne de çıkacağız. Şimdiden haberini verelim arkadaşlar. Ö T V muafiyetli olarak toplamda on bir otomobil alınabiliyor. Gerek sedan gerekse S U V kasa otomobiller arasında tüm markalar arasında en uygun fiyatlı otomobiller Fiat etiketiyle satılıyor. Biz incelemeye an itibariyle piyasada en uygun fiyatlarla alabileceğiniz sedan otomobil olan Fiat Egea Sedan ile başlayalım. Fiat Egea Sedan'ın başlangıç paketi olan Easy bir nokta dört Fire, gerek liste satışı fiyatı gerekse Ö T V muafiyetli satış olsun en uygun fiyatlı otomobil. C segmenti benzinli sedanın doksan beş beygir gücündeki atmosferik motoru yüz yirmi yedi azami torka sahip. Saatte maksimum yüz seksen altı kilometre hız yapabilen otomobil sıfırdan yüze on bir nokta sekiz saniyede ulaşıyor. Manuel vitesli otomobilin ortalama yakıt tüketimi ise altı nokta dört litre. Aracın bagaj hacmi ise beş yüz yirmi litre. Gördüğünüz gibi rakiplerine göre çok büyük bir bagaj hacmine sahip araç. Giriş paketi olan Easy bir nokta dört Fire'da bile hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, şerit takip sistemi, start stop ve E S P denge kontrolü bulunuyor. Bas pakette neredeyse sürüş destek sistemlerinin hepsi bulunuyor kısaca. Araçta yol bilgisayarı, ön park sensörü ve yağmur sensörü bulunmuyorken arka park sensörü mevcut. Easy bir nokta dört Fire'ın liste satış fiyatı bir milyon kırk dokuz bin dokuz yüz T L. Ancak araç şu an kampanyada ve dokuz yüz kırk dokuz bin dokuz yüz T L fiyat etiketiyle satılıyor. Bu rakam üzerinden kendi sitelerinde de belirttikleri gibi aracın Ö T V muaf fiyatı beş yüz elli iki bin üç yüz T L'ye düşmesi gerekirken bayileri üzülerek belirtiyorum ki bu rakamlara vermiyorlar araçlarını. Kampanyasız fiyat üzerinden altı yüz on yedi bin T L Ö T V muafiyetiyle satıyorlar araçlarını birçok bayisi. Tabii Fiat markası bunu kabul etmiyor. Biz sitemizde ne yayınladıysak o diyor. Ancak bayileri aynı şeyi söylemiyor. Aynı il içindeki farklı bayilerinde bile fiyat uçurumları bulunuyor. Bundan dolayı en uygun fiyatı veren bayiyi bulana kadar aramanız gerekiyor arkadaşlar.
Egea Sedan otomatik vitesli bir altı dizel Multijet'in fiyatı da bir milyon beş yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz T L. Gerek sitelerinde gerekse bayilerinde otomatik vitesli Egea Sedan için bir kampanya haberi bulunmuyor. Ö T V muafiyetli olarak alınabilen diğer iki sedan otomobil olan Megane ve Corolla'dan çok daha uygun bir otomobil ve dizel yakıtlı bir araç olması artıları. beş yüz yirmi litre bagaja da sahip olması diğer bir artısı. Ancak marka takıntısı olanlar, Master marka araç almak isteyenlerin pek rağbet etmediği bir araç. Otomatik vitesli Egea Sedan'ın resmi sitelerinde Ö T V muafiyetli satış fiyatı sekiz yüz altmış yedi bin dokuz yüz T L gösterilmesine rağmen araç dokuz yüz üç bin T L fiyat etiketiyle satılıyor bayilerinde. Aslında resmi hesaplamalara göre araç dokuz yüz üç bin T L'ye düşüyor. Ancak sitelerinde daha uygun fiyat belirtmelerinden dolayı insanlar doğal olarak sitelerine güvenip bayilere gidiyorlar. Ancak farklı fiyatlarla karşılaşınca da hayal kırıklığına uğruyorlar. Sitelerinde belirttikleriyle bayileri arasında otuz beş bin T L'ye kadar farklar bulunuyor maalesef. Şimdi gelelim engelli raporuyla Ö T V indirimli olarak alınabilen en uygun fiyatlı S U V otomobil olan Egea Cross'a. Şu an Urban paketlerde bayi inisiyatifli kampanyalar olduğu için ve an itibariyle stoğu en çok olan paket olduğu için Urban paketlere bakacağız arkadaşlar. bir nokta dört Urban Fire manuel vites modeliyle başlayalım. C segmenti benzinli sedanın doksan beş beygir gücündeki motoru yüz yirmi yedi azami torka sahip. Araç saatte maksimum yüz yetmiş dört kilometre hız yapabiliyorken sıfırdan yüze on üç saniyede ulaşıyor. Manuel vitesli otomobil altı nokta sekiz litre yakıt tüketiyor ve dört yüz kırk litre bagaj hacmine sahip. Araçta az önce Egea Sedan'da belirttiğimiz sürüş destek sistemlerinin neredeyse hepsi mevcut. Yani Fiat bas paket, orta paket, üst paket demeden tüm araçlarına sürüş destek sistemleri bakımından cömert davranmış diyebiliriz. Liste satış fiyatı bir milyon iki yüz altmış beş bin dokuz yüz T L olan aracı kampanyalı bir şekilde bir milyon yüz otuz beş bin dokuz yüz T L'ye alabiliyorsunuz. Aracın Ö T V muafiyetli satış fiyatı da altı yüz altmış bir bin yedi yüz T L. Şimdi gelelim en çok merak ettiğiniz ve piyasada en çok aranan, en çok talep gören Egea Cross modeli olan Urban bir altı Multijet D C T modeline. Neden en çok talep gören Egea Cross aracı diyorum? Çünkü hem S U V hem dizel hem de otomatik vitesli alabileceğiniz en uygun fiyat etiketine sahip araç Egea Sedan Urban D C T. Easy bir nokta dört Fire bulunmadığı için ve Urban daha donanımlı olduğu için S U V arayan insanlar bu pakete yöneliyorlar.
Aracın artıları çok fazla. bir altı Multijet dizel yakıtlı otomatik vitesli C segmenti bir araç olması bile yeterli. Diğer donanımlara bakmaya bile gerek bırakmıyor. Benim daha önce incelediğim bir araç, artıları eksilerini belirtmiştim diğer videomda. Aracın en büyük eksisi maalesef Fiat'ın piyasada en alt segment araç markalarından biri algısı. Kasalarının en ufak kazalarda bile pert olacağı görüşleri ve güvenlik testlerinden aldığı puanlar markayı geri plana itiyor. Bunun dışında artıları ilk önce fiyatı, sonra yakıt tasarrufu, fiyatına göre sahip olduğu özellikler, servis ağının genişliği ve yedek parçalarının her yerde bulunabiliyor olması ve ikinci elinin çok hızlı olması. Aracın liste satış fiyatı bir milyon altı yüz elli yedi bin dokuz yüz T L. Otomobilin resmi Ö T V muafiyeti satış fiyatı da sekiz yüz doksan altı bin beş yüz T L. Ancak bayilerinin çoğunda araç bir milyon beş yüz yetmiş bin T L kampanyalı fiyat etiketiyle satılıyor. Ö T V muafiyeti satış fiyatı da sitelerinde sekiz yüz doksan altı bin beş yüz T L yazmasına rağmen sekiz yüz seksen bin T L Ö T V muaf satış fiyatıyla veriliyor arkadaşlar. Hem otomatik vitesli S U V olsun hem de dizel yakıtlı olup az yaksın, ben otomobilde iç kaliteye pek takılmam diyenler için en iyi alternatif Egea Cross. Aracın ortalamada sadece dört nokta sekiz litre yakıt tükettiğini de unutmayın. Marka takıntısı olmayan insanların yöneldiği bir araç Egea Cross. Ö T V muafiyetli otomobil piyasasında uygun fiyatlı S U V otomobil arayanların ilgi gösterdiği Egea Cross'ta Ağustos sonu itibariyle durumlar böyle arkadaşlar. Mevcut piyasada yer edinebilmek için, pastadan pay alabilmek için fiyatlarını her zaman ulaşabilir tutmak zorundalar. Bundan dolayı Toyota, Hyundai ve Renault gibi araçlarına zırt pırt anlamsız zamlar yapamıyorlar. Yani sene sonuna kadar fiyatları ortalama böyle gider. Konu hakkında istediğiniz soruyu bize sorabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, tekerinize taş değmesin.